Sayın basın, sevgili arkadaşlar, basın açıklamasını yapması üzerine bugün buraya toplandık. Bütün aday adaylarımız, samimi ülkücüler bu partiyi en iyi şekilde temsil edeceğini biliyoruz. Partimizi en iyi şekilde temsil edecek bu arkadaşlarımızdan biri de Ahmet Gündoğdu arkadaşımız medeni cesaret göstererek ben bu işte varım dedi. Bu memleketin yönetimine talip oluyorum dedi. Bize de onu desteklemek düşüyor. Dolayısıyla her ülkücünün aday olma hakkı vardır. Bu hakkını kullanıyor Ahmet kardeşimiz. Allah yolunu açık etsin. Başarılı olsun inşallah. Partimizin de diğer aday adaylarıyla beraber Ahmet kardeşimizi şeffaf ve demokratik bir şekilde yarıştıracağını ve bu yarıştan kim galip çıkarsa, partimizin adayı kim olursa Ahmet kardeşimizin kendisi olmasa bile o adayı destekleyeceğini, kendisi olursa da biz arkasında olacağımızı bilmesini istiyoruz biz arkadaşlar olarak.
Bazı insanlar vardır şan şöhret için. Bazı insanlar da vardır ki inanç ve idealleri için yaşarlar. Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Meclis Üyelerim, ülküdaşlarım, Osmancıklı hemşerilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada 2014 Mart seçimlerinde, belediye başkanlığı seçimlerinde süreç başlamıştır. Bu süreçte biz de kendimizi burada bu süreçte yer almak istedik. Elimizi taşın altına koymak istedik. Osmancık'ı yönetmeye talip oluyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adaylığımızı huzurlarınızda açıklıyorum. Beni arkadaşlar tanımayanınız yoktur. 25 yıl Osmancık'ta görev yaptım. Bu görev yaptığım sürede hep iyi şeyler yapmaya çalıştım. Sevdim ve sevildim. Bunun neticesinde burayı belediye başkanlığında da aynı biçimde Osmancık'ın gerekli konumunu, gerekli yerlerde konumunu almasını sağlamak için, iyi yerlerde sağlamak için aday oluyorum. Allah tüm adaylarla benim yolumuzu açık etsin. Tüm adaylara da başarılar diliyorum. Huzurlarınızda hepiniz geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Ahmet Gündoğdu'nun göstermiş olduğu bu güzel iyi niyet ve yönetim için şu andan itibaren başımızın üstünde yeri var. Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatı olarak her adaya aynı ölçüde yaklaşacağımızı 14 Nisan Birlik Beraberlik toplantısında ifade etmiştim. Bu erdemlikten dolayı bütün adaylarımıza 4 değil inşallah 14 tane daha aday çıkar. Biraz önce Erol Bey'in dediği gibi her ülkücünün fikrini bir yerlerde taşımak, ne bileyim onu daha güzel şeylere ifade etmek için mutlak surette ihtiyacımız var. Hepiniz biliyoruz, hepimiz de bunun farkındayız. Yapmış olduğu hizmetlerin üzerine belki yapılmıştır. Yaptıkları için de Allah razı olsun diyoruz. Ama 10 yıldır ne yazık ki çok şeylerimiz eksik kaldı. Ben buradan tekrar basın mensubu arkadaşlar aracılığıyla bize oy veren Milliyetçi Hareket Partili seçmenlerimizi mahcup etmedik. Bundan sonraki çıkacak aday arkadaşımızla, kardeşimizle etmeyecek, aksine üstüne bir fazla daha hizmet verecek. Ben sizlerin <laughs> vaktini daha fazla almak istemiyorum. O zaman bir şey düşüyor. Bir kişi kendi başına hiçtir. Ama arkasındaki güçle, kitleyle, toplulukla, birlik ve beraberlikle koskocaman bir güce oluşur. Hepinizden üzerimize düştüğü kadar bir arkadaşı, diğerinin komşusu, diğerinin dünürü olabilir. Bunlara bir mukabele giderek, söyleyerek Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyenin önünde bayrağını bir kere daha dalgalandırmaya hepinize görev düşüyor, hepimize görev düşüyor. Hepinizin de bu görevi yapacağına inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Süreç elinde bulunduğu birlik ve beraberlik.